Merhaba arkadaşlar, Oğuz Can İskender ile Dersliyorum kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle düzlemde dengeye devam edeceğiz. E, bitirmeye çalışacağız bu dersimizde. Bitmezse diğer derslerimizde devam edeceğiz. Evet, en son kuvvetler sisteminin bir kuvvete indirgenmesinde kalmıştık. E, onu işleyeceğiz bu hafta. Dilerseniz hemen giriş yapalım. Evet, kuvvetler sistemi keyfi bir noktaya indirgendiğinde genelde kuvvet-kuvvet çifti, yani bileşke ve mo-, e, R bileşke kuvvet ve M moment kuvvetlerinin bileşkesi ile karşılaşır, karşılaşılır. Eğer R dik M ise, yani herhangi bir S düzleminde şu şekilde bileşke kuvvetle moment kuvveti birbirine dik ise, kuvvet vektörü R, M'nin dik olduğu M'nin dik olduğu S düzlemi içinde B gibi bir başka noktaya etkiyen tek bir R kuvvetine indirgenebilir. Yani şu şekilde arkadaşlar, e, tek bir R kuvvetine indirgenebiliyor. Yani şu şekilde anlatırsak A noktasına bir R kuvveti, bir de moment e, kuvveti birbirine dik olarak e, etki ediyordu. R bileşke kuvveti ile M kuvveti. E, bu iki kuvvet herhangi bir B noktasında e, bir başka noktaya etkiyen tek bir R kuvvetine indirgenebiliyor. Bunu göstereceğiz. Kuvvetler dediğimiz gibi başlığımızda kuvvetler sisteminin bir noktaya indirgenmesiydi. Diklik şartı olacak arkadaşlar. R ile M birbirine doksan derece dik olacak. Evet, diklik şartına bir bakalım. Bir noktada kesişen kuvvetlerde, düzlem kuvvetlerde ve paralel kuvvetlerde her zaman gerçeklenecek arkadaşlar. Bir noktada kesişen kuvvetler. Evet, gördüğümüz gibi F bir, F iki, F üç ve F N tane bir sürü, hiç sonsuz tane kuvvet bir noktada A noktasında kesişiyor. Düzlem kuvvetlere bakalım hemen. Bir düzlemin üzerinde yer alacaklar. Evet. Ee, bir düzlemin üzerinde gördüğünüz gibi X Y ekseninde bu şekilde N tane, F N tane e, F kuvveti. Burada da R ve M bileşke kuvvetini görüyoruz. Evet arkadaşlar. Evet, biz bu kuvvetleri şu şekilde de gösterebiliriz ki bunu geçen dersimizde göstermiştik. İki boyutlu olarak bu şekilde gösterebiliyoruz. Bileşke F'lerden dolayı oluşan bileşke kuvvetle bu bileşke kuvveti O noktasında taşıdığımızda oluşacak M O moment kuvveti şeklinde gösterebiliyoruz. Ki bu M O ile R de birbirine dik olacaktır.
Eğer düzlem kuvvetler sistemi sadece bir kuvvet çiftinden ibaretse ya da sadece bir kuvvet çiftine indirgenebiliyorsa, bu durumda sistem tek bir bileşke kuvvetine indirgenemez diyoruz arkadaşlar. Yani bu şekilde ise tek bir bileşke kuvvete indirgenemiyor. Kuvvet kuvvet çiftinden A kadar uzaklıkta tesir çizgisine paralel öyle bir doğrultu bulabiliriz ki. Bakın kuvvet kuvvet çiftinden A kadar uzak, D kadar, özür dilerim, D kadar uzaklıkta, gördüğünüz gibi maviyle çizdik, D kadar uzaklıkta tesir çizgisine paralel olacak şekilde öyle bir doğrultu bulduk ki, evet, gördüğünüz gibi doğrultumuz maviyle çizilmiş. R'nin bu doğrultu üzerinde belli bir A noktasına taşınması sırasında herhangi bir A noktası bu doğrultu üzerinde olacak. Bakın burada gördüğünüz gibi şöyle kalemimle de göstereyim. Şuradaki çok kalın oldu. Evet, buradaki A noktasını görüyorsunuz doğrultu üzerinde. Bu A noktasında e, taşıması sırasında elde edilecek M A momenti için herhangi bir M A moment olacak biliyorsunuz bu A noktasında bir kuvvetin başka bir noktaya taşınması olduğu için M A eşittir eksi M sıfır şartı sağlatılabilir. Arkadaşlar bu şartı sağlatacağız. Bu şekilde M A gidecek. Evet. Etki çizgisiyle O noktası arasındaki dik uzaklık, yani D eşittir M, M O bölü R olacağını biliyoruz arkadaşlar. Dik uzaklıktan. Etki çizgisi üzerindeki herhangi bir A, X, Y noktasının yer vektörü de R eşittir X, Y artı Y, J olsun. Etki çizgisinin denklemini buluyoruz şu an. Herhangi bir X, Y artı Y, J bilmiyoruz. M O dediğimiz e, momentimiz R çarpı R olacaktır. Yani e, bileşke kuvvet çarpı küçük r doğrultu vektörü olacaktır ki e, bunların vektörel çarpımı olacaktır. Burada I J K ve X Y sıfır ve R X R Y sıfır yazdık. Bunu defalarca anlattık. Determinant alırsak X R Y eksi Y, Y R X K olacaktır. M, M O'muz. M O'yu bulduk. Etki çizgisinin denklemi M O eşittir X R Y eksi Y R X'tir arkadaşlar. Etki çizgisini bu şekilde denklemini e, elde edebiliyoruz.
Etki çizgisinin X Y eksen takımını kestiği noktaların koordinat değerleri x bir eşittir M O bölü R'ye, Y birde eksi M O bölü R X olacaktır arkadaşlar. Yani bunları nasıl buluyoruz? x biri y biri derseniz şu şekilde arkadaşlar. Şu gördüğünüz denklemde M O eşittir etki çizgisinin denkleminde x'e x bir, y'ye sıfır derseniz x biri hesap edebilmek için M O eşittir x bir R'ye eksi y'ye sıfır demiştik. sıfır çarpı R X. Dolayısıyla bu da sıfır olacaktır. Buradan x biri çekersek arkadaşlar M O bölü R'ye olacaktır. Aynı şekilde siz y biri de hesap edebilirsiniz. X'e sıfır, y'ye y bir diyerek. Devam edelim derseniz. Paralel kuvvetler. F bir, F iki, F üç, F N tane paralel kuvvet. Kuvvetler O noktasına taşınırsa bileşke kuvvet toplam F X I I artı toplam F I Y J olacaktır. Bu da R X I artı R Y J olacaktır. Ve bu bileşke kuvvetten oluşacak. O noktasına taşındığı için bir M O momenti olacaktır. R O noktasına taşınıyor çünkü. İndirgenme momenti M O eşittir toplam R I çarpı F I'dir ki o da toplam, e, o da M O'nun şiddetiyle K vektörel birim ifadenin çarpımı şeklinde gösterilir. Evet. R eşittir toplam F I X I artı F toplam F I Y J, M O eşittir toplam R I çarpı F I şeklinde gösterirsek. Evet, devam edelim. E, bu şekilde olduğunu az önce yazmıştık. R diktir M O olduğu için kuvvet kuvvet çifti tek bir R kuvvetine indirgenebilir. Bunu daha önce de söyledik. Herhangi bir O noktasına R vektörel, e, kuvvet yönü uzaklıkta bir M noktası seçtik ki kütle merkezi X M Y M burası kütle merkezi olsun diyoruz bu cismin. Ve buraya bu bileşke kuvveti R bileşke kuvveti olarak, e, tek bir R kuvveti olarak indirgeyebiliyoruz. Paralel kuvvetlerin etki merkezi X M eşittir. Heh, şimdi ağırlık merkezine hafif hafif giriş gibi bir şey oluyor. Toplam X I çarpı F I X, özür diliyorum. Heh, toplam X I çarpı F I X bölü toplam F I X, Y M'de toplam Y çarpı F I Y bölü F I toplam F I Y'dir diyoruz. Evet, sorulara geçelim dilerseniz. Şu ilk örneğimizi çözmek istiyorum. Evet.
Şekildeki e, uçak üzerinde bir deney yapılacaktır. Bu amaçla üzerine farklı çaplarda dört pervane takılmış ve bunlardan iki tanesi de ters bağlanmış olup geri çalıştırılacaktır. F bir ve F üç ters bağlanmışlar. Geriye, geriye çalıştırılacaklar. Eğer uçağı etkileyen paralel kuvvetler F bir yüz elli kilonewton, F iki üç yüz kilonewton, F üç iki yüz elli kilonewton ve F dört yüz kilonewton ise o zaman uçağın üzerine etkileyecek bileşke kuvvetin etki noktasında verilmiş olan koordinat takımını kullanarak hesaplayınız. Pervaneler arasında uzaklıklar A eşittir iki metre, B eşittir üç metre demişiz. Evet, hemen serbest cisim diyagramını oluşturmadan önce toplam R Y'yi bulalım. Sadece düşey kuvvetleri olacağı için sadece düşey yönde bir toplam bileşke kuvvet olacaktır. Evet arkadaşlar, ters yöne çalıştırılan pervanelere eksi yüz elli F bir ters yönde, artı üç yüz F iki düş, e, düşey olarak pozitif yönde, eksi iki yüz elli artı yüz diyoruz. Buradan sıfır çıkıyor. Bileşke kuvvet sıfır arkadaşlar. Evet, bileşke kuvvet sıfır çıktı arkadaşlar. E, görüldüğü gibi serbest cisim diyagramını da bu şekilde oluşturduk. Kuvvetler sistemi O başlangıcına taşınırsa diyoruz. Şu O başlangıcına yüz ellinin olduğu yeri başlangıç olarak kabul ettik. M O, e, arkadaşlar bileşke kuvveti yok. Ama bir moment kuvveti var. Evet, taşıdık bütün kuvvetleri başlangıç noktasına. yüz ellinin başlangıç O noktasında üzerinde olduğu için herhangi bir momente etkisi olmayacaktır. Hemen diğer kuvvetlerin döndürme etkilerine şöyle bakarsak. üç yüz kilonewton'un başlangıç noktasına göre döndürme yönü pozitif, gördüğünüz gibi saat yönünün tersi. iki çarpı üç yüz uzaklığı iki birim. iki yüz elli kilonewton'un başlangıç noktasına göre döndürme yönü görüldüğü üzere negatif. iki yüz elli çarpı e, uzaklığı da beş birim. Eksi iki yüz elli çarpı beş. yüz kilonewton'un başlangıç noktasına göre döndürme etki yönü pozitif ve yüz çarpı yedi birimden yedi yüz işlemleri yaparsak elli kilonewton metre artı pozitif yönde bir e, O noktasına M O momentimiz olacağını gördük. Dikkat! Kuvvet çifti moment tek bir kuvvete indirgenemez. Evet, çünkü sadece moment var. Bileşke kuvvet yok. Evet, sorumuz da burada bitti. Heh, şu şekilde son olarak gösterdik. M O var sadece elli, elli kilonewton bölü metre, elli kilonewton metre özür diliyorum. Ve kuvvet çifti. Bir kuvvet çiftimiz heh, olacak. Şimdi şöyle dedik, evet. Burası önemli biraz. Yani.
Arkadaşlar e, bu momentten dolayı sistemde bir kuvvet çifti olacak mutlaka. Ve kuvvetin şiddet, e, şiddetini de biz dedik ki, yani bu kuvvet çiftindeki kuvvetin şiddetini F eşittir on kilonewton içinde seç seçelim. Şimdi e, çoğu kişi şunu diyor: on kilonewton nereden geldi? on kilonewton bir yerden gelmedi. Keyfi bir seçim. Dedik ki kuvvet çiftindeki kuvvetin e, şiddeti on kilonewton seçilirse bu kuvvet çiftinin O noktasına olan uzaklığı ne olur diye e, O noktası, özür dilerim, bu kuvvet çiftindeki kuvvetlerin aralarındaki mesafe ne kadar olur diye e, bir bakalım dedik. Buradan da D eşittir, daha önce söylemiştik, M bölü e, şey M bölü F'ten elli bölü ondan beş metre çıktı. Bu işlem bu kadar. Tamam. Sorumuz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde diğer örnekleri hızlıca çözeceğiz. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sürçülisan ettiysek affola. Ee, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı kanalıma, kanalıma unutmayın arkadaşlar. Ee, beni takip, e, takipte kalmayı unutmayın. Eğer e, herhangi bir öneriniz, tavsiyeniz veyahut bir soru, bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, dönmeye çalışıyorum yorumlara. Olabildiğince hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Sağlıcakla kalın, esen kalın.